Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizle 5 tane oyuncağımı size göstereceğim. Burada Mickey Mouse'um var. Çok tatlı. Hello Kitty'm pardon. Hello Kitty'm var böyle. Çok tatlı. Yerim ben seni. Sonra böyle bir tane Barbie'm var. Sarı kıyafetli. Saçları da böyle. Aslında bu gelin de üstünü değiştirdim. Böyle bir oyuncak. Ay bu yerim ben. Bu da benim hayvanım. Küpo. <laughs> Hadi Küpo. <laughs> Bir de böyle bir Barbie'm var. Böyle saçları böyle. Ayakkabısı da kaybolmuştu zaten. Ay benim güzel hayvanım ya. Yerim ben onu. Şimdi yapayım. Bu da benim Crybaby'm. Patileri var. Böyle köpek patileri. Emziği var. Çıkartabiliyorsunuz. Böyle şapkasını da çıkartabiliyorsunuz. Böyle kuyruğu bile var. Ama gerçek değil. Aslında bu bir insan. Böyle yani kıyafet sadece öyle. Canımın içi ya kuzu. Kuzu niye burada oturuyorsun? Göster anlatım izliyor. Ne yapıyorsun? Dur. Bu da benim ablamdan aldığım süper kahraman oyuncak. Böyle uçabiliyor. Böyle bir oyuncak. Saçları böyle hem mavili hem siyahlı. Öyle diz şeyleri de var. Tamam. Arkadaşlar. Abla şimdi bitsin mi?
Hı hı.
Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Beğenmeyi unutmayın. Like atmayı unutmayın. Herkesi çok seviyorum. Görüşürüz. Kocaman bir kalp atıyorum. Bay bay.